Merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Tekim bugün de. Barış bulamadım. Barış. Ara ara. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Diamond buldum lan. Yuhu, diamond. Diamond. Bir şey bulmam lazım. Şunda vardır belki. Oğlum her şeyi bulduk lan, bu ne? Bütün cevher şeylerinden bulduk ama bir türlü daha ondan çıkmadı. Bir çıksa ne güzel olacak ama çıkmıyor. Ya sinir oldum ha. Na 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 na. Bu sonlarda da var mıydı ki chest? Hmm. Aha. La. Kafa yiyeceğim ha, kafa yiyeceğim. Bunda var mı şey? <laughs> Oğlum bir tane daha cevher la. Diamond çıksa ne sevinirim ha. Ya tövbe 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 tövbe, benim ağzımı bozuyor. Bozdurma ya. Çapulcu gibi her şeyi topluyoruz ya. Çapulcu İsmet. Çapulcu İsmet olduk. Ha tavuk. Tavuk kardeş, seni sopayla döveyim mi? Ha tavuk kardeş. Tavuk kardeş yürü git. Hadi bak, yaşamana izin verdim. Benim için dua et, tamam mı? Kazanmak istiyorum çünkü. Oraya çıkmaya çalışacağım. Buralardan ayrılmayayım çünkü belki şansa bala şey, bir cevher bulurum. Şimdi kaybolurum, kaybolurum. Şimdi oradayım, orayı bulamam ben. Bunlar yapraklar kırılıyordu değil mi?
İnşallah düşmem. Adam adam itmesin ben. Çok sayarım ben. Anam düşüyordum. Ana! Of, üç, dört can mı üç can mı? Ha, dört can gitti. Of ya. Yürü. Ya hayır. Hayır. Allah'ım ya. Ya çıkılmıyor buraya ya. Çıkılmıyor. Çıkamadım ve ben beceriksizin tekiyim. Amele gibi takılıyoruz. Takılıyoruz amele gibi. Arkadaşlar video biterse part iki yapacağım. Belki yapamayabilirim. Zaten kazanacağım mı var ya, hiç hayatımda kazanamadım. Hunger Games mesela. Ya çıkılmıyor vallahi. Amele gibi dolaşıyorum ya. Sömürmüşlerdir bütün chestleri ya. Bir aranayım. Hadi hadi hadi. Haydi be. Haydi be. M C S G. Bir premiumumuz olsaydı keşke. Bir premium yok mu? Yok mu? Yok mu bir premium? Üf, kırılmıyor da zaten bu ya. Yani. Aa ya. Aa, tırmanabilir miyim ben? Bir daha. Bir daha. Buraya çıkamıyoruz muyum? Fuck you. You fuck. Öyle bir hayallerim olmuştu ki. Öyle bir hayallerim olmuştu ki arkadaşlar anlatamam. Ama tırmanılmıyor ya. Abi millet birbirini yiyor, ben salak gibi takılıyorum ya.
Heh. Allah Allah. Allah çıktım. Çıktım. Çıktım çıktım ama almışlardır kesin chest'i. Almışlar. Çok geç kaldın İsmet. Neden önce aklıma gelmedi? Bir şey bulmam lazım benim ya. Otobüse bakayım. Bazen gereksiz eşyaları diye zenginler koyuyor eşyalarını. O yüzden bakınıyorum. Ben aldım herhalde bunu ya. Ben oto iki tane otobüs boşalttım. Ben de şu ortaya bakayım. Bu ortada bir chest var mı? Ay chest var da şey var mı diye. Bir bakayım. Aa bak. Ananı lan. Tövbe yarabbim. Birinden kaçıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümde daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Evet. Şu helikoptere bir bakmak istiyorum. Girebilirsem. I love you. <laughs> Evet, bye bye.